Ne bu abi? Onun adını bilen varsa yorumlara yazabilir mi arkadaşlar? Bu meyve değil mi? Meyve. Ne bu? Ejder meyvesi mi? Vallahi ben bilmiyorum. Yazın öğrenelim ya. Herhalde büyük ihtimal ejder meyvesi olması lazım. Açalım bakalım. Devam edelim, ne olacak? Bak açılmıyor da ya. Ne kadar zorlandı açarken. Bak. Yakından bir bakalım. Bu ona aynı hurmaya benziyor. İçi aynı hurmaya benziyor. Aynı hurma ya bu. Bu ne meyvesi ya? Yazarsanız sevinirim. Ne yapıyorsun baba sen? Bici bici mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bunlar da bizim gibi bici bici yapıyor herhalde. O aynı. Vallahi herhalde bici bici. <clears throat> Bütün kestiği meyvelerin hepsini o silindir gibi yer var ya işte izlediğimiz gibi oraya bıraktı demek ki hepsinin karışımını yapıyor. Sıra karpuzda. Aynen. Aynen abi bizim gibi büyük ihtimal bici bici bu da ya. Evet.
तो एक जोरदार
साउजी फ्लेवर मतलब बाहुबली,
बाहुबली। तो इसमें सारे फ्लेवर डालेंगे, पहला, दूसरा,
सारे फ्लेवर जाएंगे।
Ustamız, şifacı ustamız burada şeyi bulmuş. Ölümsüzlük iksirini bulmuş baba. Baksana ne var ne yok karıştırıyor.
तीसरा, चौथा, पांचवा। ये रहा भाई साउजी वाला पांचवा। इसमें जा रहा है भाई आलू की स्टफिंग, थोड़ी सी डालना। ये रही इनकी थोड़ी सी आलू की स्टफिंग।
थोड़ी सी जाएगा जाएगा।
जाएगा क्या? ये आ गया भाई इस पे,
कार्तिक को फॉलो और लाइक करेंगे तो जरूर जाएंगे।
इस पे चले
Allah aşkına öylesine bir şey bulmuş. Vallahi kendine bulduğunu bilmiyor. Takılıyor kafasına göre. Yapmış bir şeyler.
गया भाई सेव।
Bakın bunun altı cips. Az önce videonun başında döktü ya, demek ki bir anda yutman lazım. Cips olduğu için iyice dökülüyor.
Bundi चली गई।
ये कार्तिक की मेहनत है।
अब ये चलेगा धनिया। ओए होए जोरदार। अच्छा अनार भी। और अब ये खाएंगे हमारे धीर भाई। ऐसे पकड़ना पड़ता है इसको।